Mobizen. Kayıt.
Merhaba arkadaşlar.
Ana sayfa ekranı.
Bugün sizlerle Siri ve Ceyda arasındaki farka bakacağız.
Müzik ses düzeyi yüzde
Bakalım Siri mi daha iyi yoksa Ceyda mı? Önce telefonumda şunun Mobizen'in mikrofon olduğu için Ceyda'yı kullanamadığım için telefonumda yaptığım Ceyda videosunu size sadece ses olarak
Wi-Fi ağına Türk Telekom TTNet bağlandı.
Sadece ses olarak söyleyeceğim. İnternette nasıl bağlanıyorsa yani. Evet. Şimdi Ay. Evet, şimdi videoyu oynatıyoruz.
1 dakika 50 saniye. 14 11.
Bir dakika.
Web görünümü. Web mikrofon. Sunum ek. Web görünümü. Logo ne haber Ceyda? Tekeriya.
Reklamlar ben sizden ne çekiyorum?
Ne haber? Web görünümü. Mikrofon. Sunum ekranı. Web görünümü. Allah'a şükür.
Voice over sesinden kusura bakmayın.
Etkinleştirmek için hafifçe dokunun.
Evet. Şimdi Ceyda'yı deniyoruz. Bakalım nasıl olacak. Kusura bakmayın voice over seslerinden.
Ne haber C? Menü düğüm. Ara düğüm. Mikrofon.
Ceyda.
Efendim.
Seni çok seviyorum, İngilizceye çevir.
Love you so much.
Gördüğünüz gibi Ceyda çeviri yapabiliyor. Bu özelliği sonradan, evet.
Ara düğme.
Komut ekle. Komut ekle.
Bir işlem mi yapayım yoksa cevap mı vereyim?
Cevap ver.
Tanımlanacak olan komut ismi.
Nasılsın?
Hangi cevabı vereceğim?
Çok iyiyim. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Kullanıcı bilgileri girilmemiş görünüyor. Giriş veya kayıt yapınız.
Bu tam sürüm olmadığı için yani yine can ama bu tam sürümdeki arkadaşlar. Bunun yüzünden de sorun çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Siri'ye. Evet arkadaşlar, Ceyda'yı gördünüz. Kısa video oldu ama yine de güzel oldu. Şimdi Ceyda espri yapabiliyor arkadaşlar. Siri gibi gerisini unutmuyor. Şimdi bakalım Siri nasıl espriler yapıyor. Siri, bana bir espri yapar mısın?
Bir gün Temel ile Dursun bir Apple Store'a gitmişler. Peki sonra ne olmuş dersen hiçbir fikrim yok.
Bakın işte böyle aksaklıklar oluyor. Yani Ceyda'nın tam sürümüyle karşılaşsak yine Siri ve Ceyda eşit.
Bildirim ses düzeyi yüzde
Yani çünkü tam sürümü Ceyda'nın Siri kadar iyi. Yani Ceyda'nın hatta önceki bile Siri'den biraz daha bazı Siri'nin olması Siri'de olmayan özellikler var. Siri çeviri yapamıyor ama iOS 11'de bu özellik gelecek. Bu özelliğin gelmesiyle birlikte artık Siri de çeviri yapabilecek. Şu anda iOS 11'in beta sürümlerinde sadece Siri İngilizce'de çeviri yapabiliyor. Ve evet, böyle şeyler var. Şimdi Ceyda hatırlatma da ekleyebiliyor ve bunu özelliği Siri'de de var.
360 Security.
Bunun özelliği Siri'de de olduğu için anlayacağınız güzel bir özellik yani. Yani iki asistan da birbirinden iyi arkadaşlar. Şimdi biraz Siri ile sohbet edelim. Siri, ne yapıyorsun?
Yaprakların düşüşünü izliyorum. Sanırım şu büyük kırmızı olan düşmek üzere.
Bakın böyle garip garip cevapları var. Ve arkadaşlar şimdi siz de yorumlarınızı yazın. Eğer Siri mi daha iyi, Ceyda mı daha iyi? Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.